Merhaba sevgili güzel gönül dostlarım, Yorumcu Firuze ben, kanalıma hoş geldiniz. Allahu Teala'nın rahmeti, bereketi sizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun. Rabbim ayağınızı taşlara değdirmesin inşallah diyorum. Kolektifin en yüksek hayrına olsun diyerekten fincanımı kapattım. Fallarımız bireysel değildir. Burada sizlere uyan mesajları alın. Size uymayan mesajları da lütfen gönderin, evrene gitsin diyorum. Sevgili güzel gönül dostlarım, yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun dilerim. Her şey kalbinizin istediği şekilde olsun. Bu arada bildiriler YouTube üzerinden çok geç gittiğini söylüyorlar. Ve bu arada sevgili dostlar, her video yüklediğimde ses yok, ses yok. Ben ses kısmını analiz yaparaktan ve ben de videoyu izleyerekten yükleme yapıyorum. Sizlerden ricam ses gelmediği an yazmaktansa hemen bir gir çık tekrar yapın. Ses zaten herkese emin olun gidiyor. Bunu da ayrıca vurgulayayım. Çünkü e, birkaç defadır ses gelmediğini, sesin olmadığını söylüyorlar. Bu bizlik bir durum değil. Bunu da ayrıca bildireyim sizlere. Bakalım şimdi Durugörü enerjim sizlere neler fısıldayacak. Niyetlerinizi tutun ve burada sizlere uyanları alın, sizlere de uymayanları lütfen evrene gönderin diyorum. Videoyu sonuna kadar izlediğinizde aşk, iş, sağlık her ne merak ediyorsanız Durugörü enerjimle sizlere mesaj veriyorum. Sizlerden ricam kanala abone olun, lütfen beğen tuşuna basın ve buradaki emeği görmezden gelmeyin. Videoları sonuna kadar izleyen arkadaşlar, abone olmadan izleyen arkadaşlar, burada tamamen bir totemdir. Bakın sizler videoyu izledikten sonra kanala abone olacaksınız ki videolar da sizlere isabet etsin. Her şey birer enerjidir diyorum. Evet. <clears throat> Şöyle bir incelemek istiyorum. Şu anki enerjiyle baktığımda aşırı bir darlanmış, aşırı bir bunalmışlık, ne eve ne de iş yerine sığamıyorsunuz ve içinizden hiçbir şey sanki yapmak gelmiyor. Biraz tedirginlik, sanki biraz korku içerisinde olduğunuzu görüyorum. Ve e, şu an bu korku yaşamınızı tamamen kitlemiş bir durum içerisinde ve sanki e, bir olay mı yaşadınız, şok etkisi yaratmış bir olay yaşamış olduğunuzu görüyorum. Veya da her neyse bu durum sizde endişe, panik, korku yaratmış. Yani e, bir durum var ki bu durumun üzerinizden halen daha atamadığınızı görüyorum. Bu büyük ihtimal evliyseniz bakın evliliğinizle ilgili olabilir. Çünkü burada İki kişi karşı karşıya gelmiş ve e, burada sanki bir boşanma ile ilgili, sanki bir şeylerle ilgili bir konuşma yapıyorsunuz. Aranızda biraz da mesafe girmiş. Aranız biraz mesafeli olduğunu da görüyorum. Tam karşı karşıyasınız ama aranıza mesafe girmiş, aranızda soğukluk enerjisi var. Eşinize karşı ya da sevdiğiniz kişiye karşı bilemiyorum ama bir haftadır da sanki burada bir enerjisi çıkmış. Ben burada bir hafta olarak algıladım bunu. Ee, size karşı bir hata yapmış ki bu hataları tamamen e, sizin ona mesafe koymanız ve aranıza burada soğukluk enerjisi de girmiş olduğundan dolayı siz bir karar vereceksiniz. Aslında bu kişi hatalarından ders çıkartacak ama e, siz bu mesafeyi koyduğunuz için, zaten ona karşı da soğuduğunuz için iş işten geçmiş de olabilir diyorum. Ve burada bir boşanma ise yine de aynı şekilde bu kararın arkasında siz duracaksınız artık. Ve e, sizi bir çıkmaza getiren bu kişi tamamen hatalarını anlayacak ama iş işten de geçmiş olacak olduğunu hissettim. Aranızda e, ciddi bir tahammülsüzlük ve bu evlilik tamamen e, akraba çevre yüzünden de olabilir. Ve burada durum her neyse sizi ciddi bir şekilde öfkelendirmiş, aşırı darlanmış, aşırı bunalmışsın. Ne eve sığ-, sığabiliyorsun, ne işine, yani hiçbir yere sığamıyorsun. Bu akraba ya da çevre yüzünden bu durum her neyse yaşanmaya sebep olmuş olduğunu görüyorum. Aslında birçok şeyin etkisi var burada. Bu pişman, ben bunu net bir şekilde de sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Burada bir anahtar yansıdı. E, falınızda uzun zamandır beklediğiniz ve olmasını istediğiniz, aslında biraz da umudunu da kesmiş olduğunuzu görüyorum bu anahtarla ilgili. Ama kısa vade içerisinde bu anahtara e, kavuşuyorsunuz ve burada inşallah bu anahtarın ucunda da bir adağınız var. Bu adağınızı da yerine getireceksiniz. Ya ev almak istiyorsunuz ya da bir araç almak istiyorsunuz. Ama burada e, anahtarın önünde bir de kurban adağınız gözüküyor. O kadar dualar ediyorsunuz ki o kadar da dualar almışsınız üzerinize ve çok da hayır yapmış olduğunuzu, hayıra vesile olmuş olduğunuzu ve e, bilerek bilmeyerek o kadar iyilikler yapmışsınız ki artık yaptığınız iyiliklerin meyvesini toplamaya başlayacaksınız. Yüce Rabbim de burada yaptığınız iyilikler yüzü suyu hürmetine sizleri aydınlığa, sizleri tez vakitte de selamete çıkartacak hayırlı müjdeli gelişmeler burada yaşanacak olduğunu da telvelerde bize müjdeliyor sevgili dostlar. Biraz kendinizi e, geri çekmeniz gerekiyor. Sanki bir kişi var.
Bu kişiye karşı sizde bir e, kızgınlık enerjisi görüyorum. E, burada bu kişinin adında O ve L harfi, ayrıyeten de G harfi var. Bu kişiye karşı kendinizi geri çekmeniz gerekiyor. Çünkü bu kişi sizin kararlarınıza, atacağınız adımlara karşı sizi çok engellediğini görüyorum. Ve bu kişi e, tanıdığınız, çevrenizde, evinizde de olabilir. Lütfen kendinizi biraz geri çekin. Çünkü bu kararlarınızı çok etkilediğini de görüyorum. Evet, e, sizler bu dönem içerisinde biraz sakin de kalmanız gerekiyor. Ani kararlar alıp vermemeniz gerekiyor. Her konuda e, bu karar her neyse biraz sakin olun. Çünkü sizi artık keskin ve kararlı da görüyorum. Ve aklınızdan çok şeyler geçiyor. Bazen e, diyorsun ki bana yaşatılanların aynısını yaşatmak istiyorum. Ve çevrene ve san, e, burada seni etkileyen, seni zora sokan insanlara karşı bir öfken de olduğunu görüyorum. Ama sakin de kal lütfen. Çünkü burada burada fazlasıyla ödün vermişsin. Bir anlık gafletle düşme derim sevgili dostum. Çünkü gaflete düşersin. Üzülen de sen olabilirsin. Ayrıca sesim bugün biraz daha iyi gibi sanki ama lütfen sağlık olarak dikkat edin arkadaşlar. Şimdi ben her ikisini de destekleyerek bakmak istiyorum. Evet, şöyle her ikisini de destekleyelim. Hem tabağa bakalım tekrar hem de fincana bakalım. Evet, burada bir beş altı kişi e, bir araya gelinecek olduğunu görüyorum. Bu beş altı kişi bir araya gelecek ama bir kutlama için bir araya gelinecek. Burada bir on beş rakamı gördüm. Bu ayın on beşi olabilir. on beş gün olabilir ya da saat on beş gibi olabilir. beş altı kişi bir araya gelinecek ve bir kutlama yapılacak olduğunu ayrıyeten de görüyorum. Evet, burada çok e, böyle yaşlı ama bir erkek enerjisi aldım. Böyle çok yaşlı bir erkek enerjisi, biraz zayıf suratlı ve uzun sakalları olan bir erkek. Aslında sizin soy isminizle ilgili ya da eşinizin tarafından ya da sizin tarafınızdan, baba tarafı da olabilir. Bakın, e, burada böyle çok yaşlı, sakallı, zayıf bir erkek ve sanki kısmetinizi elleriyle tutmuş ve bu aksi huysuz adam sizin kısmetinizi size vermemek için direttiğini görüyorum. Ve onun tam arkasında da bir bayan var ama bu bayan biraz kapalı, böyle minyon tipli bir bayan. Ve bu bayan beyaz tenlerde. Aslında e, bundan niyeti kötü. Neden biliyor musunuz? Çünkü sizin olan kısmetinizi size vermemek için diretiyorlar. Aslında verseler e, siz biraz rahatlayacaksınız ama buradaki kişi onun tam arkasında duruyor. Bu bayan, kapalı bayan kimse e, kötü niyetli, kimse faydalanmasın istemiyor. Yani kimse iyi olsun da istemiyor. Engellemeye çalıştığını hissediyorum ve bunlar yüzünden eliniz kolunuz bağlı kalmış ve inşallah burada şöyle bir durum var ama sizin eliniz kolunuz bağlı kalmış ama e, buradaki durum İki insan daha etkisi var ama iki insan da genç insan olduğunu görüyorum. Birinde H harfi, S harfi var. Birinde M ve A harfi var. Bu iki genç insan da etki yaratıyor ve çok fazla e, takılıyorlar. Bu elinizde alacağınız kısmetle ilgili çok fazla takıldıklarını görüyorum. Belki bir mirastır, belki bir mal bölüşümüdür, belki bir paradır, bilemiyorum ama biri yaşlı erkek, biri arkasında duran beyaz tenli bayan ve onların da yanında duran iki genç insan olduğunu görüyorum. Yani sizin hakkınızı vermemek için inatla direttiklerini söyleyebilirim. Bunlar yüzünden de eliniz kolunuz bağlı kalmış olduğunu görüyorum. Ama burada e, tamamen aranızda bir gerginlik yaşanacak ama aranızda bir tartışma yaşanacak ve e, bir yolunu bulacaksınız bu kısmetinize ulaşmakla ilgili. Çünkü gerçekten şöyle bir yol yapacaksınız, uzun bir yol yapacaksınız bu kısmeti ulaşmakla ilgili, bu kısmeti almakla ilgili. Ayrıca söyleyeyim size. E, burada aklınızdaki kişiye niyet aldıysanız sevgili arkadaşlar, aklınızdaki kişiyle aranıza giren böyle bir e, kara çalı olduğunu hissediyorum. Kara çalı ne demektir? Üçüncü şahıs etkisi. Üçüncü şahıslar anne olabilir, sevgili olabilir, iş arkadaşı olabilir, çevre faktörü olabilir. Ama ben burada bir kara çalı yansıdığını söyleyebilirim. Bu kişi e, resmen e, aklınızdaki kişiyi delirtmiş, bolluk bereket enerjisini kaçırtmış ve umduğunu da e, bu kara çalı yüzünden bulamamış. Bir musibet gelmiş aklınızdaki kişiye. Resmen bir musibet gelmiş başına ve bu kara çalıyla sanki işbirliği ya da iş ortaklığı, e, burada çıkar mevzuları ile bunlar tamamen bir menfaat uğrunda sizi tamamen akarte etmiş ve bu mevzular her neyse burada bir patlamışlar ve şu an aralarında ciddi bir sıkıntı var. Resmen bereketini kaçıran ve bu üçüncü kişiyle hesaplaşma, yollarını ayırma ve bunlarla ilgili sistem tamamen aklınızdaki kişiye şans vererek yardım ediyor. Ve aslında bu kara çalıyla aklınızdaki kişi hesaplaşmak istiyor. Bak bir, iki, üç kişi de bu kara çalının yanında olduğunu görüyorum. Aklınızdaki kişi tek başına kalmış. Bir bocalama, bir bereketsizlik, bir şanssızlık, bu mevzular her neyse resmen patlamış. Ve bu kişinin bereketi kesinlikle gitmiş bu kara çalı yüzünden ama. Hesaplaşıp yollarını ayırmayla ilgili sistem tamamen aklınızdaki kişiye şans verip yardım da edecek. Sizi devre dışı bırakmış bu üçüncü şahıs yüzünden. Bu üçüncü şahısı çok fazlasıyla dinlemiş olduğunu da hissediyorum.
Ve burada büyük bir pişmanlık, mutsuzluk yaşıyor ve çok yanlış seçimler yapmış aklınızdaki kişi. Dur demişsin, yapma demişsin. Aslında sen onun hatalarına rağmen onu gerçekten çok fazlasıyla çevrene bile savunmuşsun. Ama burada yanlış seçimlerinin farkına varmış mı aklınızdaki kişi? Kesinlikle farkına varmış. Ve e, burada şöyle de düşünüyor. Yüzümün astarı yok ki. Yani nasıl geleyim, nasıl arayayım diye de düşünmeye de başlamış. Nasıl yapacağını bilmiyor. Ve e, şöyle bir durum var. Sistem sizinle bir araya gelmesi için, bakın burada sistem sizinle bir araya gelmesi için devreye geçecek. Çünkü mucize yaratacak, mucize ile ilgili bir gelişme yaşanacak. Bu aklınızdaki kişiyle ilgili yakın zaman içerisinde aslında size bunu müjdeleyebilirim. Eli kulağında ama yakın zaman içerisinde aklınızdaki kişiyle ilgili bir gelişme, bir haber de olacak. Aslında e, burada bereket enerjisi sizsiniz. Tercihlerinin bedelini ödüyor mu derseniz kesinlikle ödüyor. Ama size bakıyorum, siz sanki bağlarınızı kesmişsiniz. Yani burada bağ kes yapmış olabilirsiniz. Meditasyon, dua çalışmalarıyla kendinle ilgilenmeye de başlamışsın ve kendine artık böyle yatırım yapmaya başlamışsın. Onun yüzünden sağlığından, onun yüzünden birçok şeyinden ödül de vermişsin. Ama burada dediğim gibi size bakıyorum, bağlarınızı kesmişsiniz ve artık e, ona şu an çok daha fazla güçlü olduğunuzu hissediyorum. Ve burada kendinle ilgilenmeye başlamışsın, kendini şifalandırmaya başlamışsın ve artık kendinizi zafere burada resmen hazırlıyorsunuz, zafere hazırlıyorsunuz ve zafere de adadığınızı da hissediyorum. Çünkü bir zafer enerjisi üzerinizde çok fazlasıyla yoğun olduğunu görüyorum. Güzel fırsatlarla karşılaşarak şanslı bir döneme geçiş yapacaksın ve her şeye rağmen aslında burada sen kazanıyorsun sevgili arkadaşım. Kazanacaksın da. Çünkü burada bir tek aklındaki kişi değil. Sana iki kişi daha ayrıyetten de düşmanlık yapmış ve sen onlara karşı da burada zafer kazanacaksın. Kara çalı ise hani ne olacak, bu üçüncü şahıslar aradan çıkacak mı? Bu kara çalıya ne olacak dersen burada e, güce, paraya odaklı, aslında bencil ruhlu, böyle çok e, şizofreni takıntılı bir kişi bu. Bu kara çalı kimse çok takıntılı, güce odaklı, yani parayla her şeyi, herkesi yöneten bir kişi olduğunu da görüyorum. Ve burada E, buradaki durum tamamen çıkarlar, menfaat uğruna herkesi yakabilecek bir kişi bu Karaçalı. Ama buradaki durum menfaat, iş ortaklığı, buradaki durum aile ise her neyse bu, bak yine diyorum, e, bu kişi Karaçalı her türlü yolu kendine mübah görmüş. Aranıza ciddi bir şekilde nivah sokmuş ama kendi kazanacak olduğunu zannederken kendi tarafından kaybedecek, birçok sıkıntıya düşecek durumları da var olduğunu görüyorum. Yani bu kişi kendini kazanmaya odaklamış ama Karaçalı tamamen kaybediyor ve burada kazanan taraf siz olacaksınız. Bunu da ayrıca söyleyeyim sevgili dostlar. Şimdi şöyle genel incelediğimizde, evet ya bu kişi gerçekten e, her türlü yolu mübah görmüş kendine. Resmen e, kazanmak uğruna burada herkesi harcayabilecek bir kişi bu. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Başka enerjiler e, daha da var çünkü onun tarafından. Burada başka enerjiler de var. Bu Karaçalı kimse ihanet, yalan, dolan, büyük bir planı var ama şu an onlar birlikte değil, kesinlikle değil. Çünkü onların arasına bir nivah girmiş. Geçmişte burada e, büyülerle, burada tamamen kötü enerjilerle bu kişiyi kendine de bağlamış, aklınızdaki kişiye, ama yine de dediğim gibi artık buradaki büyü enerjisi tamamen şifalanmaya geçmiş ve e, şöyle bir durum var. <clears throat> Eskiden hiçbir şeyi düşünemeyen aklınızdaki kişi, gözü kimseyi görmüyormuş bu aklınızdaki kişi, tamamen büyülerin, negatif enerjilerin etkisindeymiş. Ama şimdi artık gözü de görüyor, kulağı da duyuyor ve bazı şeyleri fazlasıyla idrak etmeye de başlamış. Ama bu Karaçalı bereketsiz, şanssız, uğursuz ki aklınızdaki kişi bir tane sıkıntıya düşmüş. Ve şu an e, tamamen yolunu kaybetse de ruhsuz bir şekilde e, ortalarda dolaşıyor olsa da aklınızdaki kişi aydınlanıyor, resmen aydınlanıyor ama burada kabul eder misiniz bilemiyorum. Çünkü hayatınızı siz çok zor kazanmışsınız. Ondan sonra hayatınızda birçok bedeller ödemişsiniz. Yeni yeni kendinize geliyorsunuz. Aslında bir kısmınız yeni enerjilerde, e, yeni ilişkide başlatmış olabilir. Ateş ve e, burada toprak grubu ile bir yeni enerji de başlatmış olabilir. Bir kısmınız da zaten zaferi bekliyordu. O geldiği zaman da burada artık kaderin kalemi sizin elinizde. Geldiğinde hesaplaşmalar, geldiğinde zaten burada planlarınız takır takır işleyecek. Ama buradaki başka enerjiler ciddi bir şekilde sıkıntı yaratıyor. Bunu da söyleyeyim.
Evet, e, burada amaçları, burada hedefleri, burada niyetleriyle ilgili, işle ilgili, burada planlarıyla ilgili bir arkadaşımla ayrıca enerjim tuttu. Bereketli günler, mertebe sahibi olacaksın. İşle ilgili olabilir, gelecekle ilgili planlarınla ilgili olabilir, çalıştığın yerle ilgili olabilir. Bereketli günler ve mertebe sahibi olacaksın inşallah. Çünkü e, amaçların uğruna, hedeflerin uğruna artık seni kimse tutamayacak ve ilerlemeler başlıyor ve birçok konuyla ilgili yol da alacaksın. Bu dört hafta içerisinde inşallah bunu da çok net bir şekilde söyleyeyim. Burada e, tutmuş olduğun niyetle ilgili artık e, tuttuğunu kopartıyorsun sevgili arkadaşım. Tuttuğunu kopartacaksın. Birden fazla işler yapacaksın ve birden fazla görüşmelerin olacak. Yani burada İstanbul'da yaşıyorsan mesela şehir dışı, şehir dışında yaşıyorsan İstanbul gibi ama böyle ortaklı görüşmeler, işle ilgili ve tamamen burada mertebe sahibi olmak adına birçok konularda hedeflerine ilerleyecek olduğunu da görüyorum. Evet, e, çok fazla birine karşı sabır çalıştırmışsın. Çok fazla birine karşı sabır çalıştırmışsın ve burada bayağı bir sabır çalıştırmışsın ama emeklerinin karşılığını almanı ve ciddi bir şekilde artık e, bu kişinin de sana yaptığı, hani burada bir ihanetse, burada fazlasıyla sabır çalıştırdıysan bu kişiye emek de vermişsin. Bu kişinin zor gününde yanında da olmuşsun. Sanki emeklerinin karşılığını alamamışsın ve bu kişiden bir nankörlük mü görmüş? Böyle bir üzgünlük, böyle bir e, ona karşı kırgınlığın olduğunu görüyorum. Ama bu emeğinin karşılığını alacaksın. Çünkü burada büyük bir pişmanlık duyacak bu kişi. Ama bu aile bireylerinizden olduğunu görüyorum. Çünkü hanenin içerisinden olduğunu da görüyorum. Burada bir asker yansımış sevgili arkadaşım. Askerinizden haber var. Bu asker size bir yanlış mı yaptı? Çünkü burada bir şapka çıktı. Ben bunu asker olarak yorumladım. Ee, burada size bir yanlış yapmış ve bir özür dileyecek. Aslında burada gönlünü almasını istiyorsun. Gönlünü de alacak. Ben bir otuz beş rakamı gördüm. otuz beş günlere bir bakın ya da otuz beş e, saat de olabilir. Hani e, burada kapı numarası da olabilir. Ben hep vurguluyorum. Mesela en şanslı rakamınız da olabilir diye. Ama otuz beş rakamı çok net çıkmış. Bunu da ayrıca söyleyeyim. Evet. Çok zor dediğiniz, e, burada olmaz dediğiniz bir konuyla ilgili bu otuz beş rakamını alın yalnız. E, burada o konu her neyse olmayacak dediğiniz, tedirgin olduğunuz ve bu dönem e, artık umudunu kestiğiniz bu konu her neyse onunla ilgili göreceğiniz, onunla ilgili gelişme yaşayacağınız Bir niyetinizle ilgili olduğunu görüyorum. Uzak yoldan e, yedi gün içerisinde böyle üç üç kişilik bir misafiriniz gelecek ve bu yatılı gelecek ve kısmetleriyle gelecek ve geldiğinde de sizlere bir şeyler vaat edecek, bir konuşmalar da yapacak ama yatılı iki bayan bir erkek olarak gördüm ben bu kişiyi. İnşallah hayırlısı ve uğurlusu olsun sevgili dostlar. Duru görü enerjimle sizlerin merak ettiği tüm sorulara yönelik olumlu ve olumsuz güzel mesajlar verdim. Tabii ki size uyanları alın, size uymayanları da rica ediyorum evrene gönderin. Kolektife niyet aldığımız için bireysel değildir. Rica ediyorum bireysel olarak algılamayın. Video izledikten sonra kanalımıza abone olun, beğen tuşuna basın ve burada desteklerinizi de esirgemezseniz çok sevinirim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın ve sizlere en güzelini emanet ediyorum. Dua ederim, dua beklerim. Allah ayağınızı taşa değdirmesin inşallah.